Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün takipçilerimize yirmi dört saat içerisinde en iyi karakolu, polis karakolunu yapan kazanır dedik. Baya heyecanlıyız çünkü neler yaptıklarını merak ediyoruz. Aşkım benim, ilk Berat Baba Pro'dan başlıyoruz.
Ben de çok merak ediyorum. Acaba arabaya kadar yapan oldu mu?
Valla polis arabası değil de aşkım benim. Bizim sadece amacımız karakolu puanlamak. Police diye yazmış. Güzel bir yazı olmuş. İçeriye bismillah deyip dalıyoruz. Hadi bakalım. Kim bekliyor bizi burada? Komiserim merhabalar. Kolay gelsin. Merhabalar polisler. Sizlere de kolay gelsin. Şimdi buradan şu kapıyı açıyoruz. Oo reis.
Çok güzel yapmış. Eğer düşündüğüm şeyse bu.
Vallahi hapishanenin girişi arkadaşlar. Ve içeride mahkumlar da var. Hapis bir. Allah kurtarsın emmoğlu, Allah kurtarsın. Suçu neydi ya kardeşim bu arkadaşın? Bilmiyorum demiş.
Bilmiyor. <laughs> Kader kurbanı.
Hayır bileceksin. Nasıl kader kurbanı ya? Müebbet yemiş herhalde. Dayı seni de Allah kurtarsın. Duvara mı işiyorsun? Tövbe estağfurullah. Kapat! Mahkum kaçıyor mahkum.
Dayı kaç. Kaçıyor.
Ayşo nasıl yapacağız? Oğlum mahkum kaçtı, vursana.
Yemin olsun kaçıyor. Oğlum sok içeri geri.
Neyse.
Öldürdü.
İdam edildi arkadaşlar. Hapis üç. Seni de Allah kurtarsın. Bu gasptan içeri girmiş. Bu kimmiş? Emmoğlu sen ne yaptın? Hırsızlık mı? Peki. Vallahi hapishanem biraz ufakmış kardeşim ya. Herhalde mahalle arası bir polis karakolu burası. Zaten hapishane yapmanızı ayrıyetten sizden isteyeceğiz. Buradan nereye çıkıyoruz la böyle?
Ufak derken yukarı çıkıyorsun.
Allah Allah. Kaç katlı burası? Şu buralarda da mahkumlar var. Bunlar biraz daha tehlikeli mahkumlar herhalde.
Burası polislerin odası herhalde.
Geblo ile Ayşe'nin odası.
Çok iyi.
Komiser Geblo, komiser Ayşo tartış. Oo reis, mahkumları sorguya çektikleri oda var ya.
Evet evet dıştan da camdan gözüküyor. Aynısını yapmış, helal olsun.
Berat iyi bir puan geliyor. Berat hazırlıklı ol. Bir üst katı daha var sanıyorsam, oraya da buradan çıkıyoruz. Ha, burası direktmen çatıya çıkıyor. Polis helikopteri de buraya konuyor. Kardeşim benim sana puanım içten ve kalpten bir şekilde sekiz.
Police yazmayıp polis karakolu yazsaydın daha güzel olabilirdi.
Oha reis, nasıl yazsın adam onu?
Onun dışında onun üç katlı yapmış.
Çok uzun olur. Bence police iyi olmuş.
Helikoptere kadar düşünmüş. Sorgu odasına kadar, bizim odamıza kadar düşünmüş. Yani ben çok eksik bulamadım. dokuz puan.
dokuz, sekiz daha on yedi puan Berat. Muhteşem bir puan. Bir sonraki karakolumuza geçelim. Doğukan kardeşimizin polis karakolu burası da. İki tane nöbetçi bekliyor burada. Kolay gelsin aslan parçaları. İçeriye nasıl gireceğiz böyle? Çalışan bir, çalışan iki, çalışan üç. Peki. Emniyet müdürü Geblo. Emniyet müdürü yanlış yazmış ama olsun.
İçeriye giriyoruz. Gülüm benim, bir tarafta sen, bir tarafta ben.
Harbiden baksana, benim tarafım mor, senin tarafın mavi. Süper yapmamış mı?
Güzel yapmış kardeşimiz. İnşallah içeriye ufak bir nezarethane yapmışsındır. Yani bu mu nezarethane?
Gayet güzel.
Polis dinlenme yeri. Oğlum bu nasıl dinlenme yeri Allah aşkına, insana burada afakanlar basar ya. Kavga ederek mi girdiniz içeri? Eşşoğlu beş kulaklar. Buradan nereye giriyoruz lan? Ha, tuvaletleri var, lavaboları var.
Tuvalet.
Biraz ufak bir polis karakolu olmuş ama fena değil. Kapıyı, aa beni kilitledi. Doğukan açar mısın kapıyı? Eyvallah eyvallah. Gülüm puanını alalım.
Şurası biraz bankaya benzettim ben ya. İlk girişi.
Ya bazı polis karakollarında böyle oluyor. Ben bir kere düşmüştüm arkadaşlar da biliyorum.
Valla yedi.
yedi, ben de beş veriyorum ve on iki puanım var canım benim. Egemen Usta'nın karakolu. Burası mı Egemen'cim? Burası nasıl karakol oğlum? Bunun üzerinde bomba bomba yok değil mi lan? Eşşoğlu beş kulak. Sen çok eşkal bir tipe benziyorsun da neyse. Öyle ters kelepçe yaparım, içeri attırırım seni ha. Evet, burada bir danışman.
Bu arada aşkım bir alanın içine alması o kadar güzel düşünceli olmuş ki bak kimseninki böyle değildi.
Ya bir alanın içerisine almış da reis, Allah aşkına kantin koymuş buraya ya.
E tamam da bir şey almasınlar mı kantinden çay falan?
Geblo abinin polis aracı, Ayşe ablanın polis aracı. Güzel de keşke biraz mavi kırmızı renklerinde yapsaydın. İçeriye girdik. Cinayet kırk beş yıl, gasp altı yıl mı?
Yuh.
Dayı seni Allah kurtarsın da seni Allah kurtarmasın. Tövbe estağfurullah. Çünkü ben seni yok edeceğim burada. Nasıl cinayet işlersin lan sen?
Sürekli müebbet.
Eşşoğlu eşek. Cinayet yakışır mı lan delikanlı adama? Allah'ın verdiği canı Allah'tan başkası alır mı lan? Bir dakika, böyle olmuyor.
Sen öldüremezsin herhalde.
Dur bir dakika dur. Tamam, şimdi bitti işim. Kolay gelsin, kolay gelsin. Üst katımıza çıkalım bakalım. Başkomiser Ayşe abla.
Hayda, odam da güzelmiş.
Sorgu odası. Bakalım becerebilmiş bizi sorgu odasında. O kadar güzel olmamış sorgu odam. Bak diğer çocuk daha güzel yapmıştı. Çünkü araya bir cam koymuştu. Benim
Yukarıda senin odan da vardı.
orayı görmedim. Bakayım hemen. Puan verecektim. Aha amir. Eyvallah eyvallah. Bak beş puan verecektim. Puanımı altıya çıkardım kardeşim. O da sırf burayı böyle bir alan içerisine aldığın için.
Ben de yedi puan veriyorum aşkım.
Tamam.
Düşünceleri güzel.
O zaman on üç puanım var kardeşim. Bir sonraki karakolumuza geçelim. Geldik Azerbaycanlı Tağı kardeşimin polis karakoluna. <laughs> Oğlum bunların burada ne işi var? Ufak bir polis aracı yapmaya çalışmış. Arka sokakların polis aracına benziyor. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda.
Suçun tam ortasında, geçmiş olsun. Nöbetçimiz de var. iki yıl yemiş bu aşkım. Bu da bir yıl yemiş.
Başında da nöbet tutuyorlar.
Güzel, fena değil. Düşünce. Bu kim lan? Bu da on gün ceza yemiş. Hadi seni çıkartıyorum. on gün ne yaptın? Marketten jelibon mu çaldın? Çık oğlum çık. Çık lan. Heh.
<laughs> Çıkıyor.
Tamam, bunun süresi bitti, ben affediyorum. Başka da bakılacak bir yer yok. Benim puanım Tağı kardeşime beş.
Benim puanım altı.
altı, beş daha on bir puanla Tağıcım. Herhalde şu anlık sonuncusun. G V K Gökmen. Police yazmış. Polis karakolu güzel duruyor. Bayrağımızı da yapmış. Bunlar kim lan burada?
Suçlular mı?
Ya şimdi suçlular hapse girmek için cam mı atıyor? Kendilerini ele vermeye mi gelmişler? Sizi severek izliyorum. İnşallah dinlersiniz. Sarı bluzlular sivildir. Ha, bunlar hepsi sivil. Oğlum şikayet etmeye mi geldiniz? Kimi şikayet ediyorsunuz? Tıklatmadan girmeyin. Geblo müdür, Ayşe müdür yardımcısı. Eyvallah kardeşim de biz niye içeride yokuz? Kedinin ne işi var burada? Hapishane. Oo bir dakika. Komiser odası burası. Hapishaneyi alt kata yapmış herhalde. Önce bir yukarıya bakalım.
Güzel düşünce.
Ufak kantin diyor ve oğlum burası okul mu? Burası alışveriş merkezi mi? Bu kadar sivilin ne işi var?
Ama çok güzel bir kamu spotu gibi olmuş. Çok ceza yapan var aşkım, işleyen var. Bunlar da onları şikayet etmeye gelmiş.
Hapishaneni pek beğenmedim. Gökmencim sana yakışmayan bir karakol olmuş sanki ya.
Çok da kötü değil bence.
Beğenmedim pek. Yani buranın maksimum alabileceği puan benim gözümde beş puan.
Abartma.
Gerçekten.
Az önce de beş verdin. Az önceki beş verdiğinle bu beş verdiğin aynı mı?
Aynı reis. Hatta öbürü daha iyiydi.
Benim için değil valla.
Ey şu Geblo. Balkona çıkmışız. Reis sen kaç puan veriyorsun?
Sırf bunun için bile puan veririm. yedi verecektim. Şu görüntüyü gördüm. sekiz.
sekiz, beş daha on üç puan Gökmen'cim. İyi bir puan. Haydi bir sonraki. Geldik Emre kardeşimizin polis karakoluna. Komiser Geblo'nun Ayşe'nin odası. Nasıl bir oda lan burası? Çık.
Suçlu gibi hissettim.
Kapıları çok dandik yapmışsın. Burada oğlum Allah Allah ya polisler nerede kardeşim? Bir iki tane polis koysan fena olmazdı sanki. Lavabo falan da güzel de.
Şu mavi kapılar yerine de demir parmaklık koysaydın direkt yani.
Aynen öyle. Ekstra bir kapı koymana ne gerek vardı Emre'cim? Canım benim, burası nereye çıkıyor? Bunlar da polis mi? Oğlum sen ne yapmaya çalışmışsın? Donunu aldım yanlışlıkla adamın.
<laughs>
Arkadaşlar ben ayıkamadım mevzuya. Değişik bir hayal gücü varmış Emre kardeşimizin. beş puan da sana verelim Emre'cim ya.
Benden de bir altı puan.
on bir puan Emre, iyi iyi. Hırbo Salih sen ne yapmışsın bakalım. Burada bir polis aracı var. Araç demeye bin şahit lazım. Aracın tekerleklerini merdiven olarak yapmış. Neyse bir içeri girelim. Ha, burada da mahkum taşınıyor. Peki.
Buradan
Güzel bak, ilk defa o düşünmüş.
aynen öyle. Şimdi sen nesin? Danışmansın. Şikayetlerimizi sana sunuyoruz. Buradan kapı açılıyor. Ufak bir nezarethane. Kavga iki ay yemiş. Çık lan. Çık, seni serbest bırakıyorum. Cinayet müebbet mi yemiş? Nerede benim kılıcım? Arkadaşlar cinayet işleyen cezayı yer. Arkadaşlar benim puanım buraya dört.
Benim puanım beş.
beş, dört daha dokuz puan. Gel diyor. Geliyorum Salih'cim. Hayda.
Ama bu güzel bir görüntü değil. Bunu görmek istemeyiz.
Benim puanım artıyor Salih'cim. beş oluyor. beş beş daha on puanım var. G V K Ali Sunar. Bu nasıl bir polis karakolu Ayşo? Helikopter yapmış, polis aracı yapmış, karakolun kendisini yapmış. Oğlum ne gerek vardı, sadece karakol istedik. Hayda reis, bu çocuk çok iyi bir puan alacak. Şu an burada içeride zombi koymuş içeri, görüyor musun?
Buraları da çok güzel yapmış.
Çok mantıklı. Buraya da zombi koymuş. Bak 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 bak, altlı üstü ranza, hop buradan çıkıyorsun, burada yatıyorsun. Çok iyi lan.
Lavabos da böyle içeride olur. Doğru, ayrı olmaz. Bu da çok mantıklı.
Ben daha hiçbir yere bakmak istemiyorum. on puanı yapıştırıyorum.
Vallahi ben şimdiye kadar dokuz puan en yüksek vermiştim. Ben de galiba on vereceğim. Ama bir helikopter yerini bir görelim ya.
Bak otopark bile yapmış buraya.
Gayet bak sade, şık. Her şey yerli yerinde.
Anlaşılır değil mi?
Aynen öyle. Üst katı da mı var?
Üst katı da varmış reis. Baksana. Geblo ve Ayşo müdürün odası.
Hayda.
Buradan da helikopterimize biniyoruz ve gidiyoruz.
Efsane yapmış. Vallahi harbiden çok güzel. Bizim odadan da direkt buraya çıkılması.
Bakın arkadaşlar işte sizden böyle çok büyük bir şey istemiyoruz. Çocuk çok sade ve anlaşılır bir şekilde yapmış ve on puanı kaptı. Benden on, Ayşo'dan da on, yirmi puan. Camisi de güzel, parkı da güzel, halı sahası da güzel. Bu çocuk çok yetenekli bir çocuk.
Tebrik ederiz kardeşimize. Her şey yerli yerine bak. Harbiden küçücük bir şey ama her şey anlaşılır. Eline koluna sağlık Ali.
Şimdilik birincimiz sensin Ali. Bir sonraki karakola geçelim. Bir sonraki karakolumuz burası. Bu nasıl yazmış ya? S'yi ters yapmışsın canım kardeşim. Nasıl olacak? Onu şöyle ben düzeltemez miyim?
Onu kır, karşı tarafa koy. Karşı tarafa koy. Yukarı iki, buraya aşkım, oraya değil.
Hangi karşı tarafa?
Aşkım heh, bunun altına koy.
Bir dakika, şöyle de yapsak. Böyle daha çok polis yazısına benzedi. Hatta bir tane daha şuraya eklesek tamam. Evet, içeriye girişimizi yapıyoruz. Bakalım ne var ne yok burada. Savcı. Savcının karakolda işi yok kardeşim. Savcı adliye sarayında olur. Burası neymiş? Suçlular. Bunun suçu adam bıçaklamak. Vay eşşoğlu beş kulak vay.
<laughs>
Aç bunun kapısını kardeşim. Aç aç aç. Çekinme aç. Bir dakika. Açmaya gerek yok. Kapısını kırar gireriz içeri. Eşşoğlu beş kulak. Bunun suçu banka soymak. Tamam. Bunun suçu iki kişiyi silahla öldür. Nasıl ya?
Bir de iki kişiyi.
Nasıl ya? Sen dolapdere canavarı mısın? Hapishanen birazcık güzel olmuş ama üst katında aynı mı acaba? Üst katında ne polis var ne bir şey var. İçeride var mı suçlu?
Buralarda yok. Buralarda yakında dolar. Şehirdeki suç oranı artmış arkadaşlar. Buradan da çatıya çıkıyoruz herhalde. Kardeşim benim puanım beş.
Benim puanım da beş.
beş beş on puan ve son karakolumuza geçişimizi yapıyoruz. Hadi canım, yeni bir birincimiz mi geliyor yoksa? Bir polis aracı ve çok benzemiş polis aracına. Helikopter de gayet güzel duruyor aşkım.
Güzel ama biraz daha ucu daha güzel olabilirdi. Kuyruğu.
Polis yazısı da güzel, bayrağımız da gayet güzel. Burada polislerden bir ordu var. Komiserleri burada onlara tekmil mi verdiriyor? Ne yapıyor? Askeriye mi burası? İçeriye bir girelim. Bir üst katımıza çıkalım bakalım. Allah Allah, üst katımızda neler varmış. Burada bir suçlu kardeşim, Allah kurtarsın seni. Bu ne, hırkızlıktan üç yıl yemiş. Bunlar da ömür boyu idam edilecek mi? Yapmaya gasp altı ay mı yedin kardeşim? Sen çık lan. Sana izin veriyorum. Çık çık, çekinme. Lan açsana kapıyı.
Beni buraya hapsetti.
Açmazsan kırarım oğlum.
Aşkım kaç buradan.
Açtım. Tamam oğlum, git işte sevdiklerine kavuş. Reis ne diyorsun? Kaç puan vereceğim buraya?
Bir üst katı daha var herhalde buranın.
Büyük ihtimal burası çatıya çıkıyor. Bu ne lan böyle? Oo, sorgu gülüm on yıldızlı.
Harbiden müthiş yapmamış mı?
on yıldızlı diyorum, başka bir şey demiyorum. Birincimiz bence Samet olmalı.
E şimdi buna da on verirsek aynı puan almış olacak.
Ama on yıldızlı. Diğeri sadece ondu.
Diğerinde araba var mıydı?
Araba vardı ama o kadar polis aracına benzemiyordu.
Helikopterini ben daha çok beğenmiştim. Türk bayrağı yoktu eksik olarak. Vallahi bilemedim.
Allah Allah, bu çocuk geçenki bölümde hastaneyi de tam bitirmemişti. Şimdi onu da bitirmiş.
Çok da güzel yapmış.
Gülüm on yıldızlı diyorum, başka bir şey demiyorum.
O zaman iki tane birincimiz oluyor.
Gülüm on yıldızlı ne demek? Yıldızlı diyorum. Yıldızlıysa bu çocuk kazandı işte.
Tamam, ben de on puan veriyorum. Bir yıldız da senden alıyor. Birincimiz o zaman Samet. Ve Samet üçüncü birinciliğini alıyor.
Bakalım yirmi günün sonunda en güzel şehri kim yapacak diyoruz. Bir videonun daha sonuna gelirken kankiler, bir sonraki videoda kankilerimiz yirmi dört saat boyunca e, Minecraft'taki Steve karakterini yapsın. Steve'den ev yapın.
İçine nasıl tasarlarsanız tasarlayın. O zaman kankiler videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.